Merhaba. Duygulara hiç girmedim daha önce. Çünkü önce biraz afektif nörobilim okumak istiyordum. Ama olmadı. Çünkü o okumayı bitirecek vaktim olmadığını anladım. Bildiğim kadarıyla yola başlayayım, sonrasında seriyi revize ederim diye düşünüyorum. Duyguların ne olduğunu önce tanımlamak lazım ki düzenlenmesi nasıl olur anlatabileyim. O yüzden basamak basamak gideceğiz ve burada duygulardan bahsedeceğiz. Duygular nedir? Duygular aslında bizim dış dünyayla iletişim kurmamızı sağlayan duyuların bizde bıraktığı, yarattığı değişikliklerdir, hissettirdikleridir. Ya da bu 5 duyu ya da işte kaç duyu varsa o duyularla aldığımız bilgilerle oluşturduğumuz öykülerin bizde bıraktıklarıdır. Yani duyularla çok bağlantılıdır duygular. Bu çok önemli bir nokta. Eğer duyularla bağlantılıysa o zaman farkındalıkla da çok bağlantılı. Bunları toparlayacağım. <laughs> İnşallah becerebilirim. Şimdi duygu için söylemiştik. Duyularla dışarıdan veri alıyoruz. Zihnimiz dışarıdan duyularla veriler alıyor. O verilerin kendi ham hali veya beyin tarafından oluşturulan öykü bizde bir takım değişikliklere neden oluyor ve bunlara duygu diyoruz. Duygu nerede olur? Kalpte olmuyor. Hep kalpte diyorlar ama alakası yok. Ama neden kalpte olduğunu düşünüyoruz? Beyinde olmasına rağmen bütün duyguları yaratan şey beyin. Ama neden kalpte diyoruz? Burada başka bir şeye daha giriyor. Ben beyne o kadar çok odaklandım ki son dönemde bedeni ihmal ettiğimi fark ettim ama beden de çok önemli burada. Çünkü biz duyguların hepsini bedenimizde hissediyoruz. Şöyle bir düşünün. Çok canımız yandığında kalbimiz kırıldı diyoruz. Üzüldüğümüzde, çok üzüldüğümüzde kalbimiz kırıldı diyoruz. Ya da ödüm koptu diyoruz. Ya da başka bir duygu. Sevinçten havalara uçtum diyoruz. Gene bedenle alakalı. Aşık olduğumuzda midemde kelebekler var diyoruz. Ya da birini kaybettiğimizde, yas hissettiğimizde karnımızda, göğsümüzde bir ağrı hissediyoruz, değil mi? Hepsi bedenle ilgili. Kaynak burası olsa da hisler hep bedene ait. Dolayısıyla da gene geldik farkındalık kısmına. Çok iyi bir beden farkındalığının olması lazım insanın.
Bu farkındalık neden önemli? Bu farkındalık, beden farkındalığı kişinin duygularını tanımlaması için, ta bebeklikten bahsediyoruz şimdi, sadece şimdiden değil. Duygularını tanımlaması, sıfatlandırması, sınıflandırabilmesi için bedeninin de farkında olması gerekiyor. Yani sizin iyi bir duygu düzenleme yapabilmeniz için şartları sayarsak: 1. Duygunun ne olduğunu bilmelisiniz. 2. Hem beden farkındalığınız olmalı hem de çevresel farkındalığınız olmalı. Bunların bütünü olduğunda siz bu üçünü bildiğinizde duygularınızı tanımlayabilirsiniz anlamına geliyor. Duyguları tanımlayabiliyorsanız o zaman duyguları da yönetebilirsiniz. Yani sinirlendiğiniz için bağırmazsınız ya da çaresiz hissettiğiniz için, öfkeli ve çaresiz hissettiğiniz için birini öldürmezsiniz. Çünkü nedenleri farkındasınızdır. Bütün bunları toparlarsak, bizim bu seri boyunca, duygularla ilgili bu seri boyunca üstünden geçmemiz gereken, aslında bunları sayfada çokça anlattım. Üstünden geçmemiz gereken şeyler: 1. Beden farkındalığı, 2. Çevresel farkındalık, 3. Duyguyu tanımlamak. Bunların hepsine ayrı ayrı dokunuşlarda bulunacağım. Ama beni üzen çok bir şey var. Sayfadaki en ama en az okunan ya da paylaşılan konular da bu konular, biliyor musunuz? O kadar çok fiziksel dünyaya dalmış durumdayız ki hayatımızın tamamını etkileyen konularda hiçbir farkındalığımız yok. Bu konuları önemsemiyoruz, bunu fark ettim. Halbuki eğer siz çevresel farkındalığa, kendi bedeninizin farkındalığına sahip olursanız ve duyguları da tanımlayabiliyorsanız bütün hayatınızı mutlu geçirme ihtimaliniz çok daha fazla. Olayların ne olduğu, hayatınızın ne olup bittiğinin aslında çok bir önemi kalmıyor o zaman. Bu farkındalık hayatınızı yönetebilmenizi, bu farkındalık çocuklarınızı aynı farkındalıkla ve aynı süreçle yetiştirmenizi sağlıyor. Yani onların da çocuklar erişkinlik hallerine etkide bulunmuş oluyorsunuz. Belki onların da çocuklarına. Dolayısıyla duygularla ilgili düşünmek, tanımlamak, beden farkındalığı, çevresel farkındalık, buna bir de anda kalmayı ekleyebilirim. Bunların hepsini toparladığınızda aslında bir çocuğa verebileceğiniz en büyük armağanı vermiş oluyorsunuz. Bunların hepsini yaptığınızda onun fiziksel ihtiyaçlarını karşıladığınızdan çok daha fazla aslında geri dönüş alabiliyorsunuz. Bugün bir hasta yazmış. Bana diyor ki ben diyor 2 yaşında tavrımı değiştireceğim ama çocuğumun persentili alt persentilde ve bu persentil konusunda ne yapabilirim? Yani ben tavrımı değiştirdim, çocuğa yeme dedim, o persentil aşağıya düşer mi? Büyük ihtimalle düşmez. Çünkü emin olun onun aldığı yemek ona yetiyordur. Çünkü tarih boyunca biz çok daha azıyla yetindik. Çocuğun persentilinin altta olmasının en büyük sebeplerinden birinin de stres hormonları olduğunu biliyor musunuz? Siz ona yemeği zorla yedirdiğinizde stres hormonları çok fazla salgılanıyor ve çocuk büyümeye fırsat bulamıyor. Çünkü kaygı onu ele geçiriyor. Bunların hepsinin üstesinden gelebilmenin en güzel yolu duygularınızı yönetebilmektir. O yüzden şu andaki en büyük hedefim duygu yönetimini, duyguları yönetebilmeyi aşamalı aşamalı ama böyle sanki alfabeyi öğretir gibi öğretmeye çalışmak. Ben de öyle öğrendim çünkü. Dün daha oğluma sordum ne kadar zamandır hani anne değişti. Biliyor musunuz ben daha erken söyler diye düşünmüştüm ama 7. sınıftan beri dedi. Şu anda 9. sınıfta, 2 yıldan bahsediyorum. Ne acı değil mi? İçimdeki değişim başlamış ama çocuğuma yansıması yıllar almış. O yüzden şimdiden kolları sıvayalım olur mu? Kendimizi değiştirelim hep birlikte. Ben devam ediyorum, siz de başlayın. Devam edecek seri. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.